Eyzu billahi ibn Bismillahirrahmanirrahim. Ya yuhen nebiyyu izza talaktumun nisaye fe talikuhunne lidetihinne ve asul idde. Ve tekullahi rabbeküm la yetuhricuhunne min büyutihinne ve la yahrucune illa yiyetine bifahuşeti mübeyyine. Ve tilke hududullah ve men yeteadde hududallahi fekaz La tedri le alallahi yuhti sibade zalike emre fe iza belagne celehunne femsikuhunne bi marufin e farikuhunne bi marufi ve şidru zevey adlim minkum ve kıymu şehadete lillah zalikum yazu bihi men kane yu'minu billahi ve yemil ahir ve men yetek allahi yecallehu ve yerzuku min haysulayah tesibim ve men yetevekkel alallahi fevve hasbi innallaha baliğu emri kad cealallahu li kulli şeyin kadra ve la yeisne min el mehidi min nisae kum in tebcun feydetu neselasetu eşuri ve la ilem yehidni ve ulatul ahmali ecelehunne eyyedane hamlehunne ve men yetekallahi yecallehu min emrihi yusra. Zalike emrullahu enzelehu ileyküm. Ve men yetekallahi yükeffiranhu seyyatihi ve yuzim lehu ecra. Eskenühünne min haysu sekentüm mi vücdiküm ve la tudarruhünne li tudayyikü aleyhinim. Ve enkünne ulatil hamlini fe enfiku aleyhine hatta yedagne hamlehünüm. Fin azane leküm featu hünne ve temiru beyneküm bi maruf ve intiaser tüm fesetu zeu lehu uhra li yunfik zu min seyati ve men kudir alehi riskuh. fel yunfik min mata hulla la yukellifullahu nefsen illa ma ataham Seyyecalullahu bade usri yusra ve keyyim min kariyetin atet an emri rabbiha ve rusulihi fasib ha isaben şedidev ve azebne ha ben nükre Fezakat febale emriha ve kane akıbetü emriha husra e adallahu lehum azaben şedidene fetekullahi ya ulil elbabillezine aminu kat enzelallahu ileyküm zikre Resulü yetülü aleyküm hayyatillahim ve inatil amenu amenü amlü salihati mine zulümati ile nurü. Ve meyyu min billahi ve ya mele cennetin tecimin tahtiyelene haru halidine fiha ebede kadah senallahu lehü rizkı. Allahü lezze ve minel azimis lehünüm. Yetenezzelül emru beyne li talemu en Allah ala kulli şeyin kadiru en Allah kad ehata bi kulli şeyin ilma. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil amma yasifun ve selamun alel murselin alemin. ve elhamdülillahi rabbil alamin. Tekabbel minni ve şümezzen ve erhammetani bi Fatiha